Merhaba sevgili borsa yatırımcıları, 2024 yılının 4. çeyrek bilançoları gelmeye devam ediyor. Bizler de bilanço inceleme serimize devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz ülkemizin, Avrupa'nın ve dünyanın sayılı cam üreticilerinden biri olan Şişecam. 2024 yılı genel itibariyle üretim tarafındaki sektörler için kötü geçtiğini söylemiştik daha önceki videolarda hatırlarsanız. Bana göre 2024 yılı tekstil gibi, otomotiv gibi sektörlerde, beyaz eşya gibi sektörlerde çok negatif olsa da bana göre 2024 yılında en çok etkilenen şirketlerden biri de Şişecam oldu. Burada sadece yerel sorunlardan bahsedemeyiz. Yani sadece ülkemizdeki yüksek faiz, yüksek enflasyondan dolayı bilançoların bozulduğunu Şişecam'da söyleyemeyiz. Çünkü Şişecam ihracat da yapan bir şirket. Yani ihracatı çok yoğun olan ve dünyanın her yerinde fabrikaları olan bir şirket. Haliyle sadece yerel değil, küresel sorunlardan da çok ciddi şekilde negatif etkilendiğini unutmamak gerekiyor. Bunlardan en basiti Rusya-Ukrayna savaşının oluşturduğu gerginlikler olarak bile kabul edilebilir. Şimdi böyle bir ortamda tabii ki şirketin 2024 yılında iyi bir yıl geçirmesini beklemedik. Fakat beklentilerden daha mı kötüydü, daha mı iyiydi? Sizinle birlikte buna karar vereceğiz. Zaten fiyat hareketlerine hepinizin alıştığını düşünüyorum Şişecam'ın. Çok uzun süre yatay gidebilir. Çok uzun süre hareket etmeyebilir. Bıktırır. Gerçekten bıktırır. Yani yatırımcıların bıktık diyebileceği bir ortam yok şirketlerimizin %99'unda. Yani öyle bir hakkı yok yatırımcılarımızın. Çünkü fiyat hareketlerimiz gerçekten de sert ve sürekli bir kısa uzun vadeli yukarı ve aşağı yönlü trendlerimiz vardır bizim şirketlerimizde. Yani hiçbir şirketimiz neredeyse bıktırmaz. Fakat bıktıran şirketlerden biri varsa o da Şişecam'dır. Çünkü gerektiği yerde 2-3 yıl hiç yukarı gitmediğini, hiç aşağı gitmediğini görürsünüz. Şimdi gelin hep beraber Şişecam'ın bilançosunu inceleyelim. Her zaman olduğu gibi 2024'ün son çeyrekteki ve son işlem günündeki rakamları ben sol sütuna yazdım. Karşısına da her zaman olduğu gibi ideal oranlarını ekledim ve bunları her zaman olduğu gibi puanladım. Şirketin 2023 yılının son işlem gününü 41.52 TL ile kapattığını görüyoruz. Mevcut fiyatına, bilanço kalitesine ve gelecekteki, yani bundan sonraki 3 aylık süreci de işin içine koyduğumuz zaman bana göre şirketin hedef fiyatı 50 TL'dir arkadaşlar. Mevcut fiyata göre baktığınız zaman aslında çok daha yüksek bir potansiyel olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü şirketin bilançosunun geldiği dönem değil de şirketin son işlem günü, bilanço döneminin son işlem gününde daha yukarıdaydı. Haliyle bilanço geldiğinde çok daha aşağıda olmasından dolayı biraz daha fazla bir potansiyeli olduğunu söyleyebiliriz ama mevcutta çok ütopik bir bilançoya göre baktığınız zaman potansiyeli söz konusu değil. Sadece bilanço dönemi sonrasında olan aşağı yönlü hareketlerden dolayı yukarı yönlü biraz daha fırsat olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden 10 üzerinden 6 puanı hak ettiğini düşünüyorum. Çünkü enflasyonun çok çok üstünde bir Hedef fiyatı söz konusu değil, potansiyeli şu anlık söz konusu değil. Şirketin net kar marjına baktığımız zaman yıllık net kar marjının %10 civarında olmasını isterken yıllığın 2.71, çeyrekliğin ise eksi 3.75 olarak geldiğini görüyoruz. Yani şirket son çeyrekte bırakın kar etmeyi çok yüklü bir zarar etti. Şimdi burada özellikle son çeyrekteki bu hareketlerin yıllık net kar marjını da çok ciddi şekilde negatif etkilediğini gördüğümüz kadarıyla haliyle çeyreklik net kar marjına 0, yıllık net kar marjına ise 3 puana anca verebiliyoruz. Eğer ki bu yıl son çeyrekte zarar etmeseydi büyük ihtimalle şirketin %4, %5 civarında bir yıllık net kar marjı getirdiğini görürdük. Böyle bir durumda biraz daha yüksek puan verirdik. Fakat sadece sorunun son çeyrekle ilgili olmadığını görmeniz adına anlatıyorum bunu. Şirket son çeyrekte zarar etmese dahi iyi bir görünüme maalesef sahip değildi arkadaşlar. Şirketin FAVÖK marjına baktığımız zaman biz şirketten %20'lik bir FAVÖK marjı isterken şirketin yıllıkta %5.83, çeyreklikte ise %2.82 getirdiğini görüyoruz. Yani şirket hem son çeyrekte hem de yıllık bazda faaliyetlerinden kar edememiş durumda. Çok az bir faaliyet karlılığıyla çalışmış ki zaten faaliyet dışı giderleri de bu işin içine koyduğumuz zaman, yani diğer giderleri de işin içine koyduğumuz zaman son çeyrek net kar marjında gördüğümüz gibi ciddi bir zarar oluşuyor. Şirketin faaliyet karlılığında da büyük sorunlar yaşadığını görüyoruz. Bu yüzden yıllık FAVÖK marjına 3, çeyreklik FAVÖK marjına 2 puan verdim ki biri bile hak ediyordu bence çeyreklikte, 2'yi bile hak ediyordu yıllık FAVÖK marjında. Sadece burada sadece ekonomiden değil de siyasi olaylardan, dünyadaki siyasi olaylardan da şirketin negatif etkilenmesinden dolayı açıkçası 1 puan fazla vermeyi doğru buldum. Şirketin öz sermaye karlılığına baktığımız zaman %11'lik bir öz sermaye karlılığı isterken %2.57'lik bir öz sermaye karlılığıyla çalıştığını görüyoruz. Çok kötü bir öz sermaye karlılığı. Yani bu kadar düşük olmaması gerekir ki zaten çeyreklik ve yıllık net kar marjları gördüğümüz kadarıyla şirket zaten yapılan yatırımlardan karşılık bulamıyor kar tarafında. Bunu da net olarak gösteren şeylerden biri zaten yıllık net kar marjı iken diğer yandan öz sermaye karlılığı arkadaşlar. Şirkete yapılan yatırımlar verimli kullanılamıyor hala. Aktif karlılık tarafına baktığımız zaman bir şirketten %5 aktif karlılık isterken %1.23 getirdiğini görüyoruz. Yani yapılan yatırımların karlılık tarafında kötü kullanılmasının yanında varlıkların da aynı şekilde şirket karlılığında iyi kullanılamadığını görüyoruz. Bu yüzden hem öz sermaye karlılığına hem de aktif karlılığa 2 puan vermek zorunda kaldım dostlar. Genel itibariyle karlılık tablosuna baktığımız zaman rezil ötesi felaket bir görünüm açık söylemek gerekirse karşımızda. Faaliyet tarafına baktığımız zaman da benzer bir görüntü söz konusu. Bir şirketten yıllıkta %45'lik bir satışlarını arttırma Potansiyeli isterken şirketin %15'lik bir azalış da karşımıza geldiğini görüyoruz ki son çeyrekteki azalış %19. Yani son çeyrek gerçekten de birçok çeyreğe göre çok daha kötü geçmiş. Yani son çeyrekteki %19'luk düşüş olmasa yıllıktaki büyük ihtimalle %13 veya %14 civarı gelecekti. Yani ütopik bir etki olmayacaktı ama bu demek değil ki son çeyrek daha kötü değil. Hayır arkadaşlar, maalesef son çeyrek daha kötü. Zaten hem yıllık satışlarını hem de çeyreklik satışlarını arttıramadığı için ikisine de 10 puandan 0 vermek zorunda kaldık. Aktif devir hızı ve stok devir hızına baktığımız zaman şirketin aktif devir hızının 0.50 civarında olmasını isterken 0.45 getirdiğini görüyoruz. Yani arkadaşlar şirket nasıl ki yaptığı yatırımlardan kar edemiyorsa satış da yapamıyor. Yani az önceki sayfada öz sermaye karlılığından bahsetmiştik yani. Orada da demiştik ki satışlar net kar tarafına yansımıyor. Merak etmeyin, satış tarafına da istenildiği kadar yansımıyor. Hiç yansımıyor diyemem. Ama istediği kadar yansımıyor. Bu yüzden 10 üzerinden 5 puan vermek zorunda kaldık. Stok devir hızına baktığımız zaman ise şirketten 3.4'lük bir stok devir hızı isterken 3.19 geldiğini görüyoruz. Yani arkadaşlar şirket stoklarını tüketmekte de zorluk çekiyor ki bu çok şaşırtıcı değil. Çünkü hem karlılık tarafında hem de faaliyet tarafında zaten bu kadar kötü yönetilen bir şirkette stoklarında doğru şekilde yönetilmesini çok fazla beklememek lazım. Bu yüzden 10 üzerinden 5 puan hak ettiğini düşünüyorum bu konuda ki bu gene iyi denebilecek oranlardan biri. Borç devir hızı ve alacak devir hızına baktığımızda ise borç devir hızının 7 olmasını isterken 5.89 olduğunu görüyoruz. Şirket borçlarını ödemekte son dönemde ciddi şekilde zorluk yaşıyor. Bunun benzeri alacak devir hızında da var aslında ama çok güçlü değil. Yani 5.3 isterken alacak devir hızında 5.64 gelmiş. Yani şirket istediğimizden daha hızlı alacaklarını tahsil edebiliyor. Ama borçlarını ödeyecek kadar demek ki alacaklarını tahsil edemiyor. Buradan bu sonuç çıkıyor. Haliyle şirket ne kadar alacaklarını hızlı tahsil etse dahi borçlarını ödemeye yetişemiyor görünüyor arkadaşlar bu tabloya göre. Bu yüzden borç devir hızına 10 üzerinden 5, alacak devir hızına ise 10 üzerinden 6 puan vermek zorunda kaldım. Çarpanlar ve likiditeye baktığımız zaman burada da pek iyi bir görünüm yok açıkçası. FK tarafına baktığımız zaman biz şirketten 5 FK ile, çünkü gerçekten de değeri her zaman düşük olan bir şirket Şişecam. Yani değerlemesi daha doğrusu, özür dilerim, piyasa değeri hep düşük olan bir şirket. Haliyle biz bu şirketi küçük FK'lara alıştık. Küçük FK olarak kalmasına da alıştık. Fakat şirketin son çeyrekteki zararının da ciddi şekilde etki etmesiyle beraber 23.52 FK ile geldiğini görüyoruz karşımıza. Yani şirket faaliyet tarafında, daha doğrusu net karlılık tarafında çok pahalı duruma gelmiş durumda. Bu yüzden 10 üzerinden 1 puan verdim ki bunun sebebi de tabii FK'nın olması. Yani yıllıkta herhangi bir şekilde yıllıkta zarar etmemiş olması. Çünkü Ne kadar az olursa olsun yıllıkta az da olsa bir karı sonuçta karşımızda. FD FAVÖK tarafına baktığımız zaman da zaten benzer bir görüntü var. Biz şirketten 6 FD FAVÖK isterken 18.57 getirdiğini görüyoruz. Zaten demiştik ya, net kar tarafı da iyi değil, faaliyet karlılığı tarafı da iyi değil demiştik. Burada da görüyoruz ki arkadaşlar şirketin faaliyet karlılığı o kadar düşük ki FD FAVÖK'e göre de kötü gelmiş durumda. Bu yüzden burada da maalesef 10 üzerinden 1 puan verdim. İyi tarafı diyebileceğimiz bilançonun tek tarafı büyük ihtimalle bu. Piyasa değeri defter değeri anlamında şirketten 1.2'ye kadar kabul etmemize rağmen 0.68 gelmiş. Yani şirket defter değerinin çok çok altında işlem görüyor. Bu değerleme olarak çok ucuz ve beleş olduğunu gösteriyor açıkçası ama daha önce de bahsettiğim gibi defter değerinin altında olmaması gerekmesine rağmen defter değerinin altında uzun süre giden şirketler var. Bu yüzden defter değerine göre ucuz olmasından dolayı 10 üzerinden 10 puan vermemle beraber şirketin illaki defter değerinin üzerine çıkmasına gerek yoktur. Bunu da unutmamakta fayda var. Beklentimiz tabii ki de üstüne çıkmasıdır ama zorunluluk söz konusu değildir. Çeyrek hisse başı kâra bakacak olursak zaten dedik ya son çeyrekte zarar etmiş diye. O yüzden maalesef 0.37'lik bir 0.37 TL'lik bir zarar söz konusu ki biz şirketten 0.91 kuruş bir kar istiyorduk. Yani şirket bırakın kar etmeyi zarar etmiş durumda. Haliyle 10 üzerinden 0 puan vermek zorunda kaldık buraya da. Nakit oran tarafına baktığımız zaman aslında bir diğer görüntü, iyi görüntü de burada var. 0.4 civarında bir nakit isterken 0.72 olarak getirilen bir nakit oranı görüyoruz. Şirketin gerçekten de kasasında deli gibi nakit var. Buna rağmen borç tarafının nasıl ödenemediği de bir tartışma konusu. Tabii ki de nakit ve nakit benzerleri illaki borç ödemede kullanılacak diye bir kaydı yok tabii ki ama o tarafta eğer zorluk yaşanıyorsa kasada nakit tutmanın ne anlamı var? Bunu da açıkçası şirkete sormamız gerekiyor. Gelelim borçluk tarafına. Borçluk tarafına biz biliyorsunuz %50'nin altındaki finansal borç oranlarını kabul ediyoruz. %32.77 getirmiş. Yani gerçekten şirketin borcu az. Bu yüzden 10 üzerinden 7 puan verdim ki 8 puanı da hak eden bir görüntüsü açıkçası var. Fakat kaldıraç oranından dolayı açıkçası buradaki 8 yerine 7 puan olarak uygulamayı doğru gördüm. Niye? Çünkü total borçluk biz %50'nin altını kabul etmemize rağmen %47.85, yani kritik noktaya çok yakın. Yani şirket az önce de dedim yani toplam borçluk tarafında sıkıntılar yaşıyor ya da borçlarını ödemekte bir sıkıntı yaşıyor, geciktiriyor demiştik ya, burada da bunun aslında biraz olsun cevabını görüyoruz dostlar. Şirketin aslında borçlarını azaltmasına rağmen genel itibariyle kaldıraç oranının tam olarak istediğimiz seviyelerde olmadığını görüyoruz. Bu yüzden 10 üzerinden 6 puan verdim. Kritik seviyeye çok yakın olmasından dolayı. Net borç tarafına baktığımızda ise 73.8 milyar var. Şimdi normal şartlarda bir önceki döneme göre, bir önceki çeyreğe göre borcunu ciddi şekilde azaltmış arkadaşlar. 81 milyardan 73 milyara indirmiş. 73.8 milyara indirmiş. Güzel bir borç ödeme. Fakat şunu da sormak gerekiyor. Şirket net kar etmezken, şirket FAVÖK üretmezken, şirketin net borç FAVÖK'ü 6.82 gibi uçuk rakamlar çıkarken az borcunun olması ya da borçlarını azaltmasının önemi nedir? Benim gözümde sıfırdır. Bir kar üretmiyorsanız 1 milyarda borcunuz olsa o borcu ödeyemezsiniz dostlar. Doğru mudur? Bu yüzden net borç tarafında azaltıma rağmen kesinlikle 10 üzerinden 1 puanı uygun gördüm. Çünkü şirketin zaten yıllıkta ürettiği toplam FAVÖK zaten 10 milyar civarında. Yani bu kadar düşük FAVÖK üreten bir şirkette net borcun olması bile bence şirket için her zaman tehlikedir. Net borç FAVÖK tarafında da benzer bir görüntü var. 2,5 isterken 6.82 gelmiş. Yani 2,5'un altında olmasını bile biz acaba riskli midir diye düşünürken 6.82 gelmesini asla kabul edemeyiz. Bu yüzden 10 üzerinden 1 puan vermeyi doğru buldum. Bunun yanında cari oran tarafında ise iyi bir görüntü var. Şirketin kısa vadeli, total değil, kısa vadeli borçlarını ödemekte herhangi bir sıkıntı yaşamadığını şu anlık görüyoruz. 1.69 olarak gelmiş cari oran birinin üzerine kabul etmemiz gerekirken 10 üzerinden 10 puan haliyle burada hak ettiğini söyleyebilirim. Genel itibariyle bilançoya bakacak olursak 3.73'lük çok kötü bir puan aldı benden. Bunun tabii ki aslında borçluluk tarafının çok bir önemi yok bu konuda. Özellikle karlılık tarafındaki rezil tablonun çok bir etkisi oldu. Bunun yanında faaliyetler de değil, çarpanlar tarafının da çok büyük bir etkisi oldu diyebiliriz. Bunun yanında borçluk tarafının da nötr bir etkisi olarak karşımızda olduğunu söyleyebiliriz. Yani aslında şirket karlılık tarafında biraz iyi bir tablo gösterebilseydi, açık söylemek gerekirse bu şirketin çok daha iyi bir bilançoyla karşımızda olduğunu söyleyebilirdim. Beni aslında burada çok kötü bir bilanço olduğuna ikna eden diğer bir konu ise şirket eğer ki enflasyon muhasebesi görmeseydi büyük ihtimalle yıllıkta çok ciddi bir zararla kapatacaktı. Bu 2024 yılı için geçerli. Daha önceki yıllar için geçerli değil. 2023 yılının sonunda da biliyorsunuz enflasyon muhasebesi görmüştük. Hayır, o yıl için geçerli değil. 2024 yılı için geçerli arkadaşlar. Yani rezil ötesi bir bilanço var karşımızda. Buna rağmen bir de enflasyon muhasebesinin pozitif etkisini gördük. Pozitif etkisine rağmen bu kadar kötü bilanço getirmesi, neredeyse FAVÖK üretemiyor olması benim için bu şirketteki büyük soru işaretlerinden biri. Tabii ki bu demek değil ki fiyatı yükselmez, yükselebilir. Tabii ki bu demek değil ki şirket büyüyemez, büyüyebilir. Tabii ki bu demek değil ki şirket toparlanamaz. Tabii ki de toparlanabilir. Toparlanması gerekmekte. Çünkü Ulu Önder'in kurduğu bir şirketten bahsediyoruz. 100 yıllık bir şirketten bahsediyoruz neredeyse. Haliyle böyle bir durumda bu şirketin geçmişten bugüne olan tecrübeleri hem yönetimsel hem faaliyet hem de teknoloji tecrübelerini ortaya koyduğumuz zaman normal şartlarda şirketin bu tür olumsuz durumlardan güçlü çıkması gerekir. Bunun olmasını hepiniz kadar ben de istiyorum. Yatırımcısına hayırlı olsun. Umarım yararlı olmuştur. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın.